Sakarya'dan motosikletimle tura çıkmıştım. 3 Eylül günü akşam karanlığında Melikler Yaylası kamp alanında gördüm. Gecenin karanlığında kamp alanına geldim. Yalnız olmam sebebiyle buralara pek bilmediğim için tedirgindim. Yol kenarında yanan bir ateş gördüm. Burada kalabilirim düşüncesiyle ateşin yanı başında yayla obasında kişi ve kişiler vardı. Yakınınızda kamp kurabilir miyim dedim. Obanın uzağına git, ormanda kur dediler. Ben neye uğradığımı şaşırdım. Gecenin karanlığı, saat 21 olmuştu. El feneriyle yanıma yaklaşan bir amca oldu. Sıkıntı var, gel. Gel buraya diye seslendi. Buranın yabancısı olduğumu anladı. Gel benimle deyince hem tedirgindim, yalnız yörük çadırını görünce rahatladım. Tedirginliğimi fark eden Mehmet amca not ve anı olarak kullandığı defterin birkaç sayfasını okumamı söyledi. Baktım ki defterde değişik illerden not ve imzalarını gördüm. Ben yalnız başıma ana baba şefkatine görmemiştim.
Görmedim. Ben tamamladım.
Beni yetiştiren, büyüten devletti.
Beni devlet yetiştiren devlettir.
Mehmet amcayı bana kucak açınca baba sevgisini ilk defa hissettim. Bana çadırında yatak açtı. Karnımı doyurdu. Ben de yuva kuracağım zaman kısmetse Mehmet amcayı örnek alarak yaşamak istiyorum. Baba diyebilir miyim dedim. Dedi ki 25 çocuk babasıyım ama 26 çocuğa da hayır demem. Benim her zaman babam olarak kalmanı diliyorum. Kamp alanında adeta iki duyguyu tattım. Bir yanda beni istemeyen köylü, 2-3 odun isteğim, beni ormana yollayan insan, bir yanda hiç tanıyamadan kalk gel benim çadırıma diyen gül yüzlü, sıcakkanlı, yılların eskitemediği Yörük Mehmet amca. Allah sen ve senin gibilere zeval vermesin. Bu ülke ayakta kalıyorsa bil ki senin gibi misafirperver, iyi insanlar sayesinde. Merhametin için sonsuz teşekkür ederim. Yörüklerin bu kadar iyi olduklarını duymuştum. Nereden nereye? İnsan ayırmadan olan sevgisini, dostluk kadar sıcaklığı herkesin tatması ümidiyle sevgiyle kalın, dostça, mutlu ve güler yüzlü olun. Mutlu olmak için küçük şeyler yeter bence. Motosiklet tutkunu Osman Bilen, Sakarya.
Osman Bilen.